Bize bazı filmler ve bazı senaryolar gösterip gözümüzü mü korkutmaya çalışıyorlar? Yoksa gerçekten bizi bekleyen son bu mu? Yani bunlar komplo teorileri değil mi? Gelin hep birlikte farklı bir bakış açısıyla derinlere inelim. Hazır mıyız? Bakın, bu iklim değişikliği bilinmeyen bir şey değil. Bin yılda bir yaşanan bir döngü. Bu süreç iki bin yirmi beşe kadar devam edecek diyor Abdurrahman Dilipak ve devam ediyor. Kendileri bu bahane ile başka bir şeyler yapmak istiyorlar. İklimi manipüle etmek için geliştirdikleri teknolojiler tabi hayata daha fazla zarar veriyor. beş G, mikrodalga cihazlar, radar dalgaları, R F hepsi canlı hayat ve hatta oksijen atomları üzerinde fıtratı bozucu etkiye sahip. Doğrudan ve dolaylı olarak kanser başta olmak üzere birçok hastalığın sebepleri arasında. Uzay Starlink'lerle işgal ediliyor. Tepemizden radyoaktif pislik yağdırılıyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Manyetik kutup yer değiştiriyor. Bu da buzullarda erimeden çok büyük kırılmalara ve çökmelere sebep oluyor. Bu süreç iki bin yirmi beşe kadar da devam edecek. Manyetik kutbun yer değiştirmesi dünyanın depremselliğini de arttıracak. Manyetik kutuplar sadece yer değiştirmiyor. Artı ve eksi kutuplar da yer değiştiriyor. Yaşanan sorunların bir kısmı buradan kaynaklanıyor. Birileri bu durumu bahane ederek hayallerindeki yeni dünya düzenini gerçekleştirmek için Great Reset'i başlatmak istiyorlar. Durum bu. Buna Sovyet Rusya'nın dağılması sürecinde karar verdiler ve iki binde de yani milenyumla birlikte bu süreci başlatmak istiyorlardı. Ama işler istedikleri gibi gitmedi. Bu konuda liderlik, yöntem ve hedef yanında konjonktürel bir takım sorunlarla karşılaştılar. Din, kehanet ve hesapla ilgili ihtilafları da vardı. Sonunda son tarih iki bin yirmi iki bin yirmi beş arasına sıkıştı. Amerikan seçimleri sebebiyle süreç aslında daha da sarktı ve şimdi de işler istendiği gibi gitmiyor.
bir on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında İngiltere Glasgow'da toplanacak Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı öncesi Biden, Erdoğan'la birlikte Putin ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping dahil kırk lideri yirmi iki yirmi üç Nisan'da düzenlenecek iklim zirvesine davet etti. Tam da şu günlerde dünyanın en büyük buzdağı A altmış sekiz artık yok diye haberler servis edilirken bir yandan da birçok ülkede iklim değişikliğine yönelik hassasiyetleri arttırmak için imza kampanyaları düzenleniyor. Malum lobi bu işe çok hızlı başladı. Siyaset, sermaye, S T K, akademi ve medya konuya el birliğiyle sahip çıkıyorlar. Zaten Bill Gates'in yıllardır birlikte çalıştığı holdingler de sahnedeki yerleri almış gözüküyor. Yine A U'yu altın tas içinde ve bala karıştırıp sunuyorlar. Islah edicileriz diye geliyorlar ve bozgunculuk yapıyorlar. İnsan hakları, kadın hakları, çocuk hakları ve şimdi hayvan hakları diye gelip kapımıza dayandılar. Paris Anlaşması'nın asıl hedefi olan sıcaklık artışını bir buçuk derecenin altında tutmak için fazla zamanımız kalmadı diye geliyorlar ve suçu büyük başlara yıkıp bize sentetik et tavsiye ediyorlar. John Kerry, İskoçya'daki iklim değişikliği zirvesinin dünyanın son şansı olduğu iddiasında. Karbon salınımı bahane edilerek büyükbaş üretimine son verilmesini isteyen Bill Gates'in çağrısını Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yapılan açıklamayla destek verildi. Karbon salınımı nedeniyle büyükbaş üretiminden vazgeçilecek. Şimdi koyun diyorlar da sonra temiz et, sentetik et diyecekler. Bahane hazır. Karbon salınımı. Sağlıksız, maliyet yüksek, fazla zaman alıyor. Bakın yirmi Temmuz'da Kurban Bayramı var. Bugünden başladılar ve Kasım'a kadar da rahat durmayacaklar. Tek koldan saldırmıyorlar. Puzzle'ın parçalarını bir araya getirdiğimizde büyük resim o zaman görülecek diyoruz. Maske, mesafe, muslukla baş edemezsiniz diyoruz. M S B ve M G K konuyu ele alsın. Biyolojik ajanlara karşı gıda ve ilaç istihbarat merkezi kurulsun diyoruz. yirmi dört Ocak iki bin on dokuzda başlamışlar bu sentetik eti anlatmaya. Tabi bir de helallik konusu var ya, T G R T Haber'den başlamışlar. Türkiye yapay et üretiyor, hayvansal etten daha sağlıklı. Dünyada otuz ülke, A B D, İsrail, Kanada, Hollanda başı çekiyor. Ankara Üniversitesi Teknokent Kök Hücre Enstitüsü'nde çalışmaya başlandı. Gıda kaynaklı bulaşıcı hastalıkların önüne geçiyor. Üstelik de yerli ve milli. E bu iş dincilere bırakılmayacak kadar ciddi olunca benzer bir haber C N N Türk'te yapay et üretimi başladı. C N N Türk'te bir haber daha. Sentetik et yenir mi, yenmez mi uzmanların cevabı. Yenmez olur mu? Hem daha ucuz hem daha sağlıklı, yerli ve milli. Ankara Üniversitesi başlamış bile üretime. Bir de başı örtülü Müslüman bir hanımın yönettiği Singapur'dan bir haber. Singapur tamamen laboratuvar ortamında üretilen ve hiçbir canlı öldürülmeden elde edilen bir tavuk etinin satılması için onay verdi.
İş kaldı helal sertifikası almaya. O zaten işin en kolay tarafı. Hatta belki ilk satış Mekke'de, Medine'de yapılır. Hem de deve etinden. Bilin ihtiyaçlarını bulmak zor değil bugünkü ortamda. Bilimsel literatürde laboratuvar eti, yapay et, sentetik et, hücre kültürü eti denilen bu sağlıklı temiz et, Türkiye'de ve Ankara Üniversitesi Teknokent'te üretilmeye başladı bile. Bakarsınız Kurban Bayramı'nda Ankara'da ilk sentetik et restoranı da açılır. Bu konuda bizim yerli ve milli medyadan konuyla ilgili haber örnekleri, teknoloji haberleri, Ar-Ge çalışmalarını Vehbi Koç Sağlık Ödülü sahibi Ankara Üniversitesi Kök Hücre Enstitüsü Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Can Akçal tarafından başlatıldı. iki bin on iki yılında da Hollandalı bilim insanları sentetik et üreterek insanoğlunun kıtlıkla savaşında büyük bir adım atmış oldu. Türkiye'de de laboratuvar ortamında yapay et üretecek. Hürriyet'te de dünyada şu anda seksene yakın firma laboratuvar ortamında yapay et üretimi için çalışma yürütüyor. Ankara Üniversitesi Teknokent'te yapay et üretimi için ön çalışmalarını tamamladı. Sentetik et, gıdanın geleceği olarak görülen sentetik et nedir? Dünyada ilk kez Bio üç D yazıcı kullanılarak pirzola üretildi. Bill Gates önermişti, yapay ete ucuz formül Türkiye üretimi hazır. Hürriyet. Hatırlanacağı gibi iki bin on altıda yürürlüğe giren bu iklim anlaşmasına iki yüze yakın üye taraf olmuştu. Atmosfere en fazla sera gazı salan ülke olan A B D dört Kasım iki bin yirmide anlaşmadan resmen çekilmişti. A B D anlaşmadan ilk ve tek çekilen ve tekrar ilk geri dönen ülke oldu. Bilindiği gibi Trump iklim konferansından çekilirken Biden göreve geldikten hemen sonra hemen konferansa geri dönmüş ve liderler zirvesi adımı ile İngiltere'de yapılacak konferansa liderlik yapma iradesini ortaya koymuştu. Biden'ın iklim özel temsilcisi John Kerry küresel ısınmayı görüşmek için Çin'e gitti ve Kasım ayında İskoçya'da düzenlenecek iklim değişikliği konferansı konusunu konuştular. Bakın bu iklim değişikliği, Global Reset, Starlink, Neuralink, beş G, Transhumanizm, L G B T, İstanbul Sözleşmesi, Covid farklı konular değil. P C R, aşı, ilaç, temiz et bu kirli oyunun farklı gibi gözüken ama aynı yekün içinde yazılıp çizilen konular. Her taşın altından çıkıyorlar. Sadece Batı medyasından konuşmuyorlar, her yerdeler. Yerli ve milli maskeleri de var. Din, bilim, sağlık her kapıdan girebiliyorlar ve tabii hep ıslah edici rolüyle. Gerçekte ise bozguncuların ta kendileridirler. Al Jazeera T V'de bir programda yine onların mesajları vardır. Gezegende yaşayıp yaşayamayacağımız yemek yeme şeklimizi değiştirmemize kadar bağlı. Barışlar, savaşlar her şey buna bağlı. Açık ve net olarak çok büyük bir tehlike geliyormuş. Özetle yapay et yemezsek sonumuz gelecekmiş. Onun için bu büyük başlardan, kümes hayvanlarından kurtulmamız gerekmiş. Evet, dünya gerçek anlamda çok büyük bir tehlike ile karşı karşıya. Tüm dünya medya kanalları küresel ısınma yalanları ile insanlara korku salmaya başladı. Bir an önce önlemler alınmalı. Aksi takdirde tüm canlıların sonunu getirecekler. Bunlar bir oyun değil, herkes farkına varmalı. Bakın sırada kolesterol aşısı diye bir şey de var.
Aşı manyağı yapacaklar insanları. Bunların gözleri dönmüş. Hitler'den, Mussolini'den, Stalin'den daha vahşi bunlar. Kızılderilileri yok eden, Karaderilileri köleleştiren, sarı ırkı sömürgeleştirenlerin mirasçıları, zihniyet ikizleri bunlar. Soğuk savaş döneminden bile daha tehlikeli bu Covid'çiler. Bir yandan hayvan hakları yasası çıkarıyorlar, öte yandan hayvanlardan insanlara hastalık geçiyor diye hayvanları itlaf senaryoları hazırlıyorlar. Konuyu yakından takip eden bir arkadaşım yazıyor. Kişilik değişimi, anksiyete, depresyon ve hafıza kaybına neden olan beyin hastalığı deli dana tekrar görülmeye başladı. Tedavisi olmadığı için bulaştığı kişide ölümle sonuçlanan hastalık en son İstanbul'da görüldü. Hastalığın neden olan patojen bile henüz bulunmuş değilken, hamsilerdeki algler tarafından üretilen domoik asit nörotoksini şüpheli olarak görülmeye başlandı. Hedeflerine giden yolda hayvanları yok etmek için her yolu deneyecekler. Daha önce kuş gribinde bütün kümes hayvanlarını itlaf ettirdikleri gibi. Bu durumda et fiyatları patlayabilir, üreticiler perişan edilebilir, ardından da Bill Gates'in sentetik etini dayatabilirler. Mera, yaylak ve otlak alanların ıslahı ve verimli şekilde kullanılması ile salgın hayvan hastalıklarının önlenmesinde iki bin yirmi bir yılına münhasır olmak üzere beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun on bir C maddesi uyarınca bazı düzenlemeler yapılmış. Yani minareyi çalmaya hazırlananlar kılıflarını hazırlamışlar bile. Bu defa Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı üzerinden, orman üzerinden, denizden gelmeye hazırlanıyor olabilirler. Balık da var bunların hedefinde. Buzullar eriyince dinozorları yok eden kristalleşmiş virüs ve bakteriler balıklar tarafından yutulunca bunun sebep olduğu mutasyonlar gıda zinciriyle insana geçince ortaya çıkacak anomaliler üzerinde şimdiden birileri senaryolar dillendirmeye başladı bile. Bundan sonra olacaklar bu iklim değişikliği raporuna bağlı. İnşallah Ankara ilk imzacılardan biri olmaz, diyor ve bir videonun daha sonuna geliyoruz. Selam ve dua ile.